Nereye doğru akacağını kestirmeyen nehir önce kuzeye sonra da 8 kilometre boyunca güneye doğru akıyor ve nihayetinde doğuya yönelerek Çin denizine dökülüyordu. Nehrin yatağı kuş bakışı takip edilirse dik vadilerin aşağı kahverengi damarlar gibi akan bir tarafında, ormanların diğer tarafından parsellenmiş tarım arazilerinin olduğu ve iki yakanın hiçbir köprüyle birleşmediği bir nehir görülür. Eskiden bu bölgede daha fazla ağaç vardı. Çin nüfusu arttıkça ısınma amacıyla daha fazla ağaç kesildi ve yaygın bir erozyon başladı. Alüvyonlu Sarı Nehir artık koyu kıvamlı kahverengi bir çorbaya benziyor. Çin'de yaşayanların bu nehrin Nil ve Amazon'dan daha fazla dünyanın en çok alüvyon taşıyan nehri olduğunu bilmelerine imkan yoktu. Nehir o kadar hayati fakat o kadar da fırtınalıydı ki onun için insanların kurban edilmesi gerektiğine inanılıyordu. Milattan önce 400 yıllarında görünmez Sarı Nehir Efendisi için her yıl kurban verilirdi. Güzel bir kız gelin gibi giydirilir, bir balayı yatağını andıran tahta salağa yerleştirilirdi. Yatak nehre bırakılır ve gelin kısa sürede gözden kaybolurdu. Şehrin ehlileştirilmesi için ustalık, bent ve duvar örmek için bir işçinin ordusunun çalışması gerekiyordu. Milattan önce 109'da Çin İmparatoru çukurlar kazarak köyleri azgın sel sularından kurtaran herkesi tebrik etmek için bir otağı yaptırdı. Her 10 yılda bir nehir yatağı yükseliyor ve bentler de yükseltilmek zorunda kalınıyordu. Pek çok bölgede nehirin alt seviyesi etrafındaki ovalardan daha fazla daha yüksekte kalmaya başlamıştı. Yüzyıllar içinde bazen kuzeyden bazen de dağlık Shantung Yarımadası'nı dolaşarak güneyden denize dökülen Sarı Nehir güçlü ve değişken bir nehirdi. Nil Nehri bir ovaya sıkışıp kalmışken Sarı Nehir kısıtlanmayı reddediyordu. Aktığı vadi belki de milattan önceki dönemlerde nüfusu en yoğun yerlerden biriydi. Milattan önce 500 yılında bile Yunan liman şehirleri ve Pers İmparatorluğu büyürken Sarı Nehir'in kıyısı boyunca kasabalar çoğalıp zenginleşiyordu. Vadisi Çin'in kalbinin attığı yerdi ve nüfusun yarısından fazlasını barındırıyordu. Çin'in orta bölgelerindeki Yangtze ve daha ılıman olan güneye doğru göçler daha sonra başladı. Darı ve pirinç üretimi daha etkin bir biçimde yapılmaya başlanıp sulama kanalları açıldıkça tarım arazilerinde daha fazla insan için yiyecek üretilebildi. Bazı şehirler sıkıştırılmış topraktan yapılmış duvarlarla korunuyordu. Duvarlardan birinin genişliği 36 metreydi ve küçük bir şehri kuşatacak kadar uzundu. Duvarları inşa etmek için gereken toprağın çıkarılıp taşınması için 12.000 kişinin 10 yıl boyunca çalışması ve onların beslenmesi için el arabalarıyla buğdayların taşınması gerekmişti. Sarı Nehir'in kıyıları boyunca gelip geçen ziyaretçileri büyüleyecek büyüklükte şehirler kuruldu. Milattan sonra 25 yılında kurulan yeni başkent Luoyang'da yarım milyona yakın insan yaşıyordu ki belki de ancak Roma'nın nüfusu daha fazla olabilirdi. Çin'in Roma İmparatorluğu'yla bazı benzerlikleri vardı. Ordu hem Çin hem de Roma için çok önemliydi. Şehirler arası yollarda yatak ve yıkanma hizmetlerinin verildiği, atlar için ahırların bulunduğu yüzlerce askeri dinlenme tesisi kurulmuştu.
Bu yollarda atların üzerinde seyahat eden ve ince tahta şeritlere yazılarak bambulara sarılmış, güvenlik için kilitli tutulan gizli mesajlar taşıyan ulaklar da görülürdü. Yol üstünde belirli aralıklarla yerleştirilen fenerler aracılığıyla acil durumlarda bir sonraki fenere mesaj gönderiliyor ve mesajı alan fener de yakılıyordu. M.Ö. 74 yılında imparatorun ölümü 1300 kilometre boyunca 30 saat içinde fenerler kullanılarak duyurulmuştu. Çin 19. yüzyıldaki Amerika'yı andırıyordu. Atıl duran orman ve bataklık arazileri nüfus artıp ihtiyaç doğduğunda kullanıma açılıyordu. Çin'in güneyinde yaygın ormanlar, dağınık koruluklar ve yarı tropik nehir arazilerinde çok az insan yaşıyordu. Yine de kuzeyde yaşayan binlerce çiftçi toprak bulabilmek ümidiyle güneye göç ediyordu. Güneyin temel tarım ürünü çok miktarda su isteyen pirinçti. İlk olarak bu topraklarda çay bitkisi yetiştirildi ve 1000 yıl sonra Avrupalıların gözünde ipekten daha değerli bir ticaret ürününe dönüştü. Kore ve Japonya yeni fikirler ve icatlar açısından Çin'in gölgesinde kalmış olsalar da onun ışığından faydalanıyorlardı. Madenciliğin gelişmesiyle baltaların ve hasatta kullanılan orakların keskin kısımlarında taşın yerini demir aldı. Yeni yöntemlerle farklı çömlekler yapıldı. M.Ö. 500 yıllarında pirinç yeni bir gıda maddesi olarak Çin sınırlarını aştı ve Kore ve Japon sofralarına girdi. Hindistan adası. Asya o zamanlarda Çin'e rakip olabilecek tek yer Hindistan'dı. Aslında birbirlerine rakip olamayacak kadar uzaklardı. Aynı kıtada olmalarına rağmen birbirleri hakkında çok az şey biliyorlardı. Asya coğrafyaya Avrupalılar tarafından dahil edilmiş ve Çinliler ülkelerini herhangi bir coğrafi birimin parçası olmayacak kadar öncül bir konumda görüyorlardı. Çin'in aksine Hindistan da neredeyse bir adaydı. Doğruya